Hoş geldin. Nasıl gidiyor? Benim çok güzel gidiyordu ta ki bu videoda birazdan göreceğiniz yorumları görene kadar. Biliyorsunuz Ağustos ayında bir video yapmıştım böyle. Kıyafet denemeli dedikodulu, bayağı bir kafanız karışmıştı bu ne videosu falan diye. <laughs> Ama bayağı bir beğenmiştiniz. Hatta marka da beğenmiş olmalı ki yani dedikodu herkes çıktı demek. Hay Allah. Ee, tekrardan bana kıyafet gönderdiler ve dediler ki Çilem bir video daha yap. O zaman dedim ki neden olmasın? Bana bazen çok çok saçma yorumlar geliyor ve ben bunları Twitter'a atıyorum. Yok işte niye açık giyiniyorsun? Yok işte niye üç erkekle kalıyorsun? Bilmem ne bilmem ne gibi böyle değişik değişik yorumlar var arkadaşlar. Şimdi bu videoda hep beraber onlara sallayacağız. En sevdiğim video tipi, en sevdiğim, çok heyecanlıyım. Ve bunları yaparken Yoins'in gönderdiği kıyafetleri de deniyor olacağım. Yoins'le alakalı bütün bilgileri açıklamalara bırakıyorum. Kıyafetlerin linklerini de. Yorumları ben önceden seçtim. Böyle hafiften ağıra doğru gideceğiz, tamam mı? Çok sakin kalabileceğimi düşünmüyorum. Bu videoda her türlü çirkefleşebilirim. En doğal videolarımdan birisi olacak. Şimdiden uyarayım sizi. O zaman başlayalım mı? Let's go.
Go.
Yes. Yüz YouTuber gücündeyim, hazırım. <laughs>
Klavye delikanlılığı yapıyorum. Tamam mı? Ben o kişiyim.
Ve tamam. Melis yorumları okuyacak. Ben de şuraya koyacağım. Hazırız. <clears throat> Gönder gelsin.
İspanyolcanız berbat. Kulaklarım kanadı. Türklerde genel olarak bir sorun bu galiba. <laughs>
Bir saniye. <laughs> Türkler olarak sorunumuz İspanyolcayı nasıl konuşuyormuşuz? Berbat mı?
Berbatmış İspanyolca.
Arka...
Çünkü biliyorsunuz ki İspanyolca bizim e, ana dilimiz.
Evet, ana dilimiz nasıl konu? Allah, nasıl İspanyolca bilmezsiniz ya? Türklerde genel <laughs> sorun bu galiba.
Türkler nasıl böyle İspanyol?
Bir şey söyleyeyim mi? Buldu. Ülkenin problemini çözdü.
Ülkenin problemi bu.
Ayıp. Yaptığınız büyük ayıp. Onun altına şey yazan da vardı. Adana İspanyolcası <laughs> konuşuyorsun.
Nere İspanyolcası diyorum?
Ne? <laughs> Nerenin aksanı? Adana. <laughs> Her neyse, hazır e, Adana demişken, Adana ile çok alakasız bir kıyafet oldu ve Adana'da hala hava sıcaktır diye düşünüyorum. Her neyse. İlk kıyafeti gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bir kazak, bir sürü kazak, bir sürü değil birkaç tane kazak seçtim bu, bu seferki alışverişimde. Dedim kışlık olsun çünkü bütün kışlıklarım Dublin'de kaldı arkadaşlar. Ben de böyle bir kazak seçtim. Yoins'ten çok hoşuma gitti. Aşırı yumuşak. Bir sonraki yorum gelsin. Sinir krizi geçirmeden bitirebilirim inşallah böyle. Evet.
Yemek yapmayı bilmemekle övünen ve şımaran kız sürüsü grubundan biri daha. Yani herhangi biri işte.
Bir saniye. Bu yorumu benim karnıyarık videomun altına atmışlar. Bir kere ben orada kültür kaynaşması olsun <laughs> diye İrlandalılara karnıyarık yapmıştım. Bu bir. İkincisi, ben o videoda hiçbir zaman yemek yapamıyorum, yemek yapmayı bilmiyorum ama yapayım falan demedim. Ben yemek yapmayı gayet biliyorum. Bunu da her fırsatta söylüyorum. Ayrıca kimse de yemek yapmama laf edemez. Öyle bir yazmış ki sanki ben şey tribine girmiştim. Aa ben yemek yapamam ama neyse yapayım falan. Öyle bir şey yok.
Hayır, bir de şöyle bir şey var. Sen bütün yemekleri yapabiliyorsun bir. Ya yemek yapmamakla nasıl övünebilirsin?
Yemek yapmamakla niye övünülür?
Zaten yemek yapamıyorsun.
Ne alaka? O yorumu hiç anlamadım aşko. Her neyse, teşekkürler bu yorum için de falan. Gömdükten sonra teşekkürler. <laughs> Bu yoruma özel chill, tamam mı?
Kız var mı?
Chill bro. <laughs> <laughs> Çok manidar oldu. Böyle uzun kazakları ben çok seviyorum. Boyum uzun olduğu için birazcık beni kısa gösteriyor ve bu <laughs> hoşuma gidiyor, şakasız. Bu da böyle tiril tiril hoş bir kazak. Öyle bu yorumumuza özel. Böyle de bir kıyafet olsaydı. Sıradaki yorum gelsin. <laughs>
Domuz eti mi yedin abla, anlayamadım. İnşallah yemiyorsundur.
Ben bu yoruma sallamayacağım. Çünkü muhtemelen babuşun yaşı küçük ve kötü niyetle yazmamış. Üzülmüş, anladın mı? Ben yeni bir yemek deneyeceğim zaman eğer içinde domuz varsa umursamıyorum ve deniyorum. Çünkü diyorum ki bu o ülkenin bir kültürü. Acaba bunu neden seviyorlar diye denemek amaçlı yediğim zaman yiyorum. Bu benim tercihim, benim midem, benim bağışıklık <laughs> sistemim. Endişelenmeni çok iyi anladım ablacığım. Teşekkür ederim beni düşündüğün için. Yani bu tamamen insandan insana değişir. Ha, dini açıdan falan diyeceksiniz. Yine beni bağlıyor. Bu kadar kafanızı takmayın. Anlatabiliyor muyum? Kimse böyle yapmak zorunda değil. Hiç merak ederseniz de gelin ben size anlatırım yani. Mesela domuz çok tuzlu bir şey. Hani normal hayatta asla yemeyeceğim bir et yani. Ha, bazı yemeklerinde güzel olur ama genel olarak asla yemem bu arada. Hani elime bu geldi.
Çok tatlıymış.
Çok tatlı değil mi? Aşırı güzel.
Arada çalayım senden.
Crop top gibi çal. <laughs> Ben böyle kırçıllı mı deniyor aşkolar buna? Evet, çok seviyorum.
Yo, kadife değil de kadifenin sert hali falan.
Kırçıllı. Ama çok ince. Yine de bence mevsimlik giyilir yani. Özellikle Aralık'tayız ve güneş var. Bence şu günlerde çok güzel giyilir. Bu kadar. Next.
Gerçekten bira mı içiyorsun? Ve ev arkadaşı olarak hiçbir kızın olmaması beni buradan rahatsız etti. Sen orada nasıl kalıyorsun? Hayret.
Bunu bir kadın arkadaşımız yazmış. Hatırlıyorum ben bunu.
O zaman bir bira uzatayım, aç bir bira. <laughs>
<laughs> Şimdi gerçekten bira mı içiyorsun? Evet. <laughs>
Herkes gibi. Şey sen kezzap içiyorsun falan.
Kez <laughs> alkol konusuna bir açıklık verelim. Çünkü ben ne zaman mesela Instagram'dan da herhangi böyle, böyle bir alkol içeren bir şey paylaştığım zaman en az bir yüz takipçim gidiyor rahatsız olup. Eğer on sekiz yaşından küçükseniz asla ama asla alkol tüketmemeniz gerekiyor. Genel olarak zaten zararlı bir şey. on sekiz yaşından büyükseniz bu zaten sizin tercihinize kalmış. Artık yetişkin bir insan oluyorsunuz ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu kesin biliyorsunuz. Ona göre karar verebilirsiniz. Tamam? Evet arkadaşlar, ben bir sosyal içiciyim. Yani arkadaşlarımla bir araya geldiğim zaman, dışarı çıktığım zaman bir şeyi kutlarken vesaire alkol alıyorum. İçin dağıtın, şey yapın falan filan. Hayır, her şey ayarında güzel. Ben ne yaptım? Üniversite yıllarımda mesela içmeye başladım ve bir şekilde ayarını tuttum. Artık yetişkin bir bireyim ve içebiliyorum. Ve sizinle hayatımın her noktasını paylaştığım için bir şey saklamıyorum. Öyle arkadaşlarımla bir araya geldiğimde falan story attığım oluyor ya da videoda mesela adamlar İrlandalı. Bu yorum o videoya gelmiş. Ben ne diyeceğim hani çekin şu zıkkımı falan mı diyeceğim hani. Bu tekrardan kültür meselesine geliyor. İnsanların hayatı yaşayış biçimine geliyor. Benim hayatım bu şekilde. Bu kesinlikle doğru, bunu yapmalısınız demiyorum. Sorumluluklarını bilip ona göre davranın diyor. Sana göre o doğrudur. Mesela bana göre de senin yaşadığın doğru olmadığını düşündüğün bir sürü şey var. Ama ben gelip de sana niye böyle yaşıyorsun ya yapma ya falan demem yani. Çünkü sen öyle mutluysan o senin hayatın. Nokta.
Nokta.
Nokta. Period.
Period.
<laughs> Bir de ne demiş? Üç erkek mi demiş? Aa, üç erkek meselesine geliyoruz.
Aa, evet lütfen burayı da bir
Bir dakika. Bir şey söyleyeyim, ben bu kazağa aşık oldum. Kollara bakın.
Çok iyi değil mi? Ve ben bunu görmüştüm de zaten internette sürekli ve çok istiyordum ve denk geldi ve tekrar uzun beni kısa gösterecek yani. <laughs> Her neyse. Next!
Ev arkadaşlarım dediklerin bu üç erkek ayıl, ayılarım mı?
Ayılar mı?
Türk kızı yabancı erkeklerle aynı evde kalamaz. Kalırsa kötü olur. Yazık, yemekte şarap var. Süper ortam herifler açısından. Süper ortam!
Devam ki!
Şarap var yemekte!
Şarap var şarap! Herifler o herifler için çok iyi o.
Sen varsın bak, üç erkek var, bir de baktılar kız.
Bir de şarap var.
Oo!
Oo, mükemmel ortam. Şimdi o üç erkek ayılar dediğin insanlar benim aylarca yanımda oldular. Birincisi bunu söyleyeyim. Senin gibi yobaz köpek değiller. Bir kadın görünce akıllarına sadece cinsellik gelmiyor. İnsana insan gibi bakıyorlar. Tamam, bu bir. İki. Kimle kalacağıma sen karar vermiyorsun. Tamam mı? Sevgili mağara adamı. Üçüncüsü de evet, o insanlar akşam yemeğinde şarap içiyorlar ve şarap eşittir götü başı dağıtmak da değil. Sen bünyene hakim olamadığın için alkol aklına gelince içip dağıtmak aklına geliyor olabilir. Bir saniye, I'm throwing shade bitch.
Hot girl shit.
<laughs> I'm doing hot girl shit. Ama biz normal insanlar erkeklerle de aynı evde kalıp gayet güzel bir hayat sürebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yaşamadan. İçkimizi de içip insan gibi sohbetimizi edip yatağımıza geçip yatabiliyoruz. Ama senin gibi ilkel, olgunlaşmamış insanlar için sıkıntılı bir durum olabilir. Ama biz onları ta ilk çağlarda bıraktık. Kendinize gelin. Bu kanalda hiç bu kadar sinirlenmemiştim. <laughs>
Sanki bütün erkekler potansiyel tecavüzcü, sapık.
Sapık.
Kendinden bildiği için öyle sanıyor işte.
Kesinlikle kendinden biliyor. Senin karşına bir kız gelince sen bu gözle bakıyorsun demek. Demek ki bu kadar öküz bir insansın.
<laughs> Süper. Sana.
Benim oradaki ev arkadaşlarımın hepsinin kendine ait özel hayatları vardı ve beni hayatımda hiç hissetmediğim kadar güvende hissettirdiler. Teşekkür ediyorum düşüncen için ama senin ilkelliklerine ihtiyacımız yok. Sağ ol. Bu da mesela şu an evde giydiğim çok güzel bir tayt bu arada. Yarı parlak, yarı değil, en sevdiğim.
Aa, bu benim senin üstünde beğendiğim tayt mı?
Evet, aynen. Çok seviyorum bunda.
Fiziği çok iyi gösteriyor, kesin alın.
Çok güzel gösteriyor aynen. O zaman next. Daha kötüsü geliyor değil mi?
Ben
İki yorum okuyacak şimdi. İkisi de birbirine benziyor, o yüzden beraber koydum. Hadi bakalım.
yabancı altına yatmak ve baba parası başka bir vasfın, bir şey değil mi? Kelimenin içlerinde sesli harf yok. Şerefsiz Türk kızı. Türk'ün yakışıklısına trip, İrlandalı'nın çirkinine hemen ver. Olmuyor böyle, biz de görüyoruz.
Oha.
Ölünce ağlamayın. Kimse İrlandalı artığına bakmak zorunda değil.
Ne?
Bu milletin erkeğinden ne istiyorsunuz şerefsizler?
Oha.
Ben bu kadar rezil bir, iğrenç bir şey duymadım hayatım boyunca ve bu yorum benim önceki
Sen Çilem sen neymişsin lan?
Saygısızca.
kıyafet videosunun altına atılmış. Orada ben İrlandalı eski sevgilimi anlatıyordum arkadaşlar. Bir dakika, bu ne cüret? Diğerini de oku. Toplu cevap vereceğim.
Şimdi geliyorum birazdan ben de.
Çok kötüyüm şu an. Devam et.
Elin ecnebisiyle yaşadığın iliş yaşadığın ilişki mankurt ne demek ya?
Ecnebi. Mankurt ne demek? Türk, Altay ve Kırgız efsanelerinde bahsedilen bilinçsiz köle.
Tamam mı?
Ne? <laughs> Bir dakika şey diyormuşum. Konuşma sırasında Google açtıran erkek mi? <laughs>
Utanmadan ballandıra ballandıra anlatıyor bir de. Şuursuzlukta master gaflette doktora yapmış zavallı yurdum insanı. üç nokta. Tamamen beyni formatlamış, kendine yabancılaşmış acınası bir hiç.
Acı nasıl bir hiç?
Acınası bir hiç.
Bu nasıl bir öfke?
Lütfen.
Lütfen kendinize bir özel hayat bulun.
Olur ya.
Acilen bu neyin öfkesi ya? Yabancı altına yatmak. Sen benim ilişkimin ne boyutta olduğunu nereden biliyorsun da bana bu tarz yakıştırmalarda bulunuyorsun? Sen kimsin bir. İkincisi, baba parası yediğimi nereden biliyorsun? Ben baba parası yemiyorum. Kendi paramı kazanıyorum. yirmi altı yaşında yetişkin bir insanım. Üçüncüsü, ister Türk'le sevgili olurum ister yabancıyla. Seni ne bağlıyor ya? Sen kimsin? Sen kimsin ya?
Sen kimsin?
Sen kimsin? İrlanda artığı ne kadar iğrenç. Siz kadınları artık olarak mı görüyorsunuz gerçekten? Yani bu insan istediği her şeyi yapabileceğine inanan genel klasik klasik bir ataerkil toplum erkeği ya. Kendisi her haltı yiyebilir.
Yani inmiş ilk erkek bu.
Kadın bir şey yapınca artık. Ayrıca yabancılara ecnebi yakıştırması yapmanız o kadar iğrenç ki. Bu ne kadar böyle bir insan olduğunuzu gösteriyor. Hayatınızda hiç yabancı bir insan tanımamışsınız. Bir de onların da bizimle aynı olduklarını, aynı endişelere, aynı kafaya sahip olduklarını bilmiyorsunuz. Din olarak, yani sadece dini açıdan insanları eleştirebiliyorsunuz. Bu ne kadar sığ bir insan olduğunuzu gösteriyor ve gerçekten üzülüyorum. Onlar bana Müslüman kız falan filan diye dışlamadılar yani. İnsan, insan, önce insan olun.
İnsan olmasına bakacaksınız. İnsan nereli?
Evet.
Bu resmen kadın cinayetini isteyen insan kafa yapısı yani.
Gerçekten ya. Ya
Onlar yüzünden kadınlar şiddet ve şey öldürülüyor.
gerçekten öyle. Bunlar gerçekten kötü niyetli yorumlar, fesat yorumlar yani.
Fesat.
Her neyse, o zaman bir sonraki <laughs> kıyafetimizi göstereyim. Mankurt insanlara yakışacak gayet güzel bir <laughs> kazak. Bu arada bu kazağa bayıldım çünkü bu bayağı bir tanesi omuzdan düşüyor ya. Tam o şekilde bir kazak ve hardal sarısına ben bayılıyorum. En sevdiğim kazaklardan biri şu anda. Çok sevdim. Teşekkür ediyorum. Devam edelim. Mankurt Melis. Yorum oku. <laughs> Mankurt Melis. Şey ne, acı nasıl bir hiç. <laughs>
Bir bayan öğretmen için çok açık bir giysi. Gençlere böyle mi örnek oluyorsunuz okulda? Bu nasıl öğretmen?
Saygısız.
Benim öğrencilerime örnek olmak için çok çok farklı endişelerim var kıyafetten ziyade. Öncelikle bunu belirteyim. Sizin şu anki yirmi yirmi beş yaşları arasındaki öğrencilerim, ben üniversitede çalışıyordum, o yüzden yirmili yaşlardaki öğrencilerden örnek veriyorum. Endişeleri hakkında herhangi bir fikriniz var mı acaba? Hayat problemleri hakkında herhangi bir fikriniz var mı? Eğitim sisteminden kaynaklanan okullarda olan problemler hakkında herhangi bir fikriniz var mı? Yani kıyafete gelene kadar uğraşmamız gereken o kadar çok şey var ki. Sanki bununla biraz ilgilenmesek mi şu an diye düşünüyorum.
<laughs>
Ayrıca ayrıca o attığı yorum benim Antalya'da çekildiğim bir fotoğrafa atılmış. Askılı ve şort var üzerimde.
Ya İstanbul'da da çekilebilirsin.
Antalya'dayım. Ha tabii istersem İstanbul'da da çekip, istersem evimin önünde, istersem koltuğumda yayılır çekilirim. Kusura bakma, orada okulda değilim. Okulda da nasıl giyineceğimi ben gayet iyi biliyorum. Onu geçtim. Benim öğrencilerim arasından da açık giyinen kızlar vardı. Hiç kimse dönüp de bakmıyordu. Çünkü tekrardan aynı noktaya geleceğim.
Kadınlara herhangi bir şey objesi gözüyle bakılmayan ortamlarda bu tarz şeyler sorun olmuyor. Acaba siz mi biraz dikkat etseniz ki? Acaba kendinize bir hakim mi olsanız? Sonuçta hayvan değiliz. Hani modern insanlarız. Hani iki bin yirmi yılında yaptığım tartışmaya bak. Ahlak bekçisi misin? Defol git. Sevgili Yobazcığım, senin bayılacağın bir kıyafet gösteriyorum şimdi. Hazır mısın? Bakın iki parçalı bir elbise aldım. Üstü bu şekilde. Tabii kışın ortasında giyemem ama yazın bol bol giyeceğim. Emin olabilirsin. Sen de yorumlarını oraya atarsın artık. Bana etkileşim oluyor çünkü. Altında da eteği var. Bir saniye. Böyle kalem etek gibi bir eteği var ve böyle iki parça elbise şeklinde geçiyor ve inanılmaz beğendim. Tam böyle yazın giyilecek bir kombin. Yobazcığım, yorumunu bekliyorum tatlım. İstediğim gibi giymeye devam edeceğim. Kudurabilirsin. Next.
Ya önce sen İngilizce öğren de sonra başkalarına öğret. Bir saniye arkadaşlar.
Serta sertifikamı getirmeyin.
Buyurun biraz daha bak.
<laughs> Teşekkürler. Arkadaşlar sizden gerçekten çok özür dilerim. Ben bugüne kadar İngilizce biliyormuş gibi yaptım size bu kanalda. <laughs> Ben genel olarak etek aşığıyım. Ve şort etekleri ekstradan seviyorum. Ve tam şöyle bir şort etek aldım bu sefer. Kışın falan da giymeyi çok seviyorum. Çorapla efsane oluyor. Önünde de böyle minik bir yırtmacı var. Böyle bir şort etek kendisi. Çok beğendim. Ben demiştim bu videoyu çekince de delireceğim diye demiştim bak. Hadi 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 o zaman üste bakalım. Hop.
Hadi yallah.
<laughs> Yallah. Bu üste bayıldım çünkü ben bu renklere bayılıyorum ve bu da çok tatlı bir. Bence ne bileyim hırkalarla falan güzel olur diye düşündüm. Ya da yazın çok tatlı olur diye düşündüm.
Evet.
Crop top eşittir Çilem Akar biliyorsunuz. Bak şu an bile crop top var üstünde.
Geliyor son yorum.
Evet.
Ortamda Çilem dışında hiç bayan olmaması ilginç.
Bayan.
O kadar erkeği yemeğe davet etmek garip.
Davet etmedim, ev arkadaşlarımdı. Bu kadar mı?
Ayrıca edebilir, evet.
Ha, bunu yazan e, bir kadın bu arada. Beni en çok üzen şey bu. Masadaki tek kadının ben olmam neden seni rahatsız etti? Bizim hayatımız sizi rahatsız etmesin. Biz yaşıyoruz bu hayatı, tamam mı? Kendinizle ilgilenin. Ben nasıl sana...
Ya kendi hayatınızla ilgilenin, başkalarınınkiyle ilgileneceğinize.
Bana göre de... Evet. Bana göre de senin yaşadığın hayat bana göre olmayabilir. İster üç tane erkekle kalırım, ister beş erkekle kalırım, ister erkek arkadaşım İrlandalı olur, ister Amerikalı olur. Sana ne, sana ne? Ben karışıyorum. Ben şey diyor muyum ya, senin erkek arkadaşın niye Adıyamanlı? Allah belanı versin. <laughs> Bu arada Adıyamanları çok severim. Adıyaman yemeklerini de çok severim. Neyse. Niye Adıyaman örneği <laughs> verdim bilmiyorum.
İşte o öyle garip ki insanlar şimdi ülke şey şehir arasında.
Yok yok, bayağı seviyorum. Ben de Diyarbakırlıyım bu arada. <laughs> Son yorum özel bir bayana asla
Gökhan Hoca bir.
Uuu.
yakışmayacak bir üst göstereceğim. Ee, bu da bir crop top ama şuradan bağlanıyor.
Ateşlere mi yürüyeceksin bununla?
Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Buna bayılıyorum.
Cehennem kombini.
<laughs> Cehennem kombini. Benim bir meditasyona <laughs> ihtiyacım var bu videodan sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık çıldırmış ve çirkefleşmiş olabilirim ama baştan sizi uyarmıştım. Öyle ya, sizinle böyle bunları paylaşıp bağırıp çağırmak, böyle içimi dökmek istedim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Yorumlarla dalga geçtik, güldük, eğlendik ama aslında bunların arkasında çok çok ciddi bir sıkıntı var. O da hepsi aslında kadına ayrıştırıcı yorumlar. Yani mesela bir erkek gidip üç kadınla kalsa kimse bu yorumu yapar mı?
Yapmaz. Bir erkeğe açık giyinme, ne biçim öğretmensin denir mi? Denmez. Kadınları bu şekilde ayrıştırıyorsunuz. Bakın geldiğimiz noktaya bakın. Twitter'da daha bugün aslında bunu sürekli duyuyoruz. Her gün duyuyoruz ama daha şu anda duyduğum için, yeni duyduğum için bu videoyu bununla kapatmak istiyorum. Öğretim görevlisi Aylin Sözer eski sevgilisi tarafından evinde yakılarak öldürüldü. Az önce bu haberi okudum ve bu noktaya bakın, ben burada böyle bir video çekiyorum. Erkeklerin yaptığı yorumları okudum size ya da kadınların, kadınlar bile. Bütün bunların arkasında yatan her şey bu zihniyet. Erkeklere her şeyi yapabileceklerini empoze etmek. Yani bu kadar küçük şeylermiş gibi gözüküyor ama böyle sadece bir yorummuş vesaire şey. Tamamen zihniyet ya. Tamamen zihniyet. Neden başka ülkelerde bu kadar yüksek kadın cinayetleri yok? Çünkü hiç kimse orada yaşarken bana gelip şey demedi. Neden üç erkekle yaşıyorsun demedi. Ama ben Türkiye'ye özel bir video attığım zaman Türk yorumlarında böyle yorumlar görüyorum. Artık bu kafa yapımızı değiştirmemiz lazım. Kendimle alakalı şöyle bir örnek vereceğim. Benim hayatım hep böyle değildi. Ben ailemle yaşıyordum. Hiçbir şekilde dışarı çıkmıyordum. Yani öyle sosyal hayatım falan şu anki kadar serbest değildi. Bir sefer sadece harçlığımı çıkarmak için işe girdim ve iş yerinde tacize uğradım. Bu kadar kapalı yaşamama rağmen. Ama mesela İrlanda'ya gittim. Bu kadar açık yaşamama rağmen hiçbir şey yaşamadım. Başıma tacize dair hiçbir şey gelmedi. Şimdi bana söyleyin, suçlu ben miyim? Yoksa bu zihniyetteki insanlar mı? Video izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Haberden dolayı biraz buruk hissediyorum kendimi. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.